Havalar iyice soğudu. Kışlık sebze ve meyveler pazarlardaki yerini aldı. Tezgahlarda yok yok. Peki fiyatlar nasıl? Tüketiciler ne düşünüyor? Haberimizde izleyelim.
Salatalık aldım, domates, ıspanak.
Yaz sezonu bitti, kış sezonuna geçtik.
Kışlık ürünler tezgahları doldurmuş.
Kışlık bir tatlı kabağı var ya, ondan var. Ondan sonra şey var, kırmızı turp var, şalga var. Ondan sonra limon aldım, mandalina aldım.
Sezon açıldı, pazar tezgahları kış sebze ve meyveleriyle doldu. Tezgahlar süslendi, fiyatlarsa yine cep yaktı.
Zeytin aldım, mantar aldım ama fiyatlar uçmuş.
Tezgahta şu anda e, ıspanak var, marul var, nane var. Yeşillik olarak da en çok sevdiğim şeyler var aslında. Kışın başlangıcında yiyebileceğim şeyler var.
Kışlıklar gelmiş artık.
Vallahi kışlıklar geldi de kalabilsek iyi, her şey çok pahalı.
Ne kadar tuttu bunlar?
elli lira tuttu burası. Fiyatlar yüksek.
Ben şimdi iki kilo alacaktım, bir, bir kilo aldım.
Yaz sezonu kapandı, kışlık ürünler tezgahlarda yerini aldı. Tezgahlar hareketlendi. Peki fiyatlar ne durumda? İşte cevaplar.
Turplar güzel, ee, karnabahar, lahana.
Hepsi almış mı artık yerine?
Yavaş yavaş almışlar.
Maydanoz bir lira bak, tazecikçe bak. Ne sarısı var ne şey var bak.
Valla kış sezonu başladı artık, fiyatlarda da birazcık yükselme var.
Loka var, tere var, hepsi var yani. Dereotu var.
Karnabaharın kilosunu altı liraya satıyoruz. Lahanalar tane sekiz lira, on lira. Ee, kara lahanalar tane altı lira, sekiz lira.
Havuç iki lira, turp dört lira.
iki bin sekiz yüz liraya çalışan bir insan şuradan otuz liraya karnabahar alamaz.
Biz iki kişiyiz. Her asgari ücretle çalışıyor, yetiştiremiyoruz. Ev kendimizin olduğu halde. Yetiştiremiyoruz yani. Ay, ayda bir pazara çıkabilirsek çıkıyoruz. Çıkamazsak yok.
Birbirinden leziz elmalar, mandalinalar, narlar tezgahları süsledi.
Yaz meyvesi kalmadı. Hurmamız yeni çıkıyor. Fiyatı şu anda yedi yedi buçuk lira. Ee, elmalarımız da depoya konuyor. Tabii depoya konduktan sonra öncelikle satıyoruz. dört lira, beş lira. Limonumuz iki buçuk lira, üç lira düşük. Mandalinamız da düşük. Yerinde iki buçuk üç lira. Burada üç kilo on lira.
Yeşilliklerse pazara renk kattı ancak fiyatları dudak uçuklattı.
Marullarımız altı lira, çeşitlerimiz iki lira. Yüksek olarak baharlar var, kilosu on lira. Ispanak var sekiz lira kilosu. Yani ucuz bir şey kalmadı. Soğanın bağı beş lira.
Çoğalırsa düşer, azalırsa yükselir. Karnabaharda değişiklik, değişkenlik olacağını zannetmiyorum.
Marullar, kıvırcıklar sekiz lira.
Çok pahalı değil mi?
Kardeş bağlı da şunun tanesi bana beş liraya geliyor.
Bu kadar fiyatlar bu sene el yakıyor yani, Allah garibana yardım etsin.
Kısıtlı ekmişler yani, böyle giderse kışın marulun tanesi on lira.
Fiyatları gören tezgahlara bakmakla yetiniyor.
Çok pahalı, ben bir emekliyim, geçinemiyorum yani.
Her şey var aslında da biraz fiyatlar yüksek tabi haliyle.
Vallahi marul aldım. Şu mevsimde patates alıyoruz üç lira, dört lira.
Marketlerden fazla neredeyse yani. Marketleri bile geçmişler.